E, teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ses kayıt
E, yeni haftamızın Ramazan'la birlikte hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun inşallah.
Son iki haftaya girdik.
Yok, biz anında geçiyoruz zaten videomuza.
E, komisyonda çalışan arkadaşlarımıza da kolaylıklar diliyorum. E,
Onlara teşekkür ediyoruz. Cuma günü bütün gün iyi bir çalışma yaptılar. Yani neticede içindekiler, raporun içindekiler belirledik. Tabii sizlere de arz edeceğiz. İnşallah onlar da önümüzdeki aslında çarşamba dediler ama biz salıya kadar kendi kurumlarıyla ilgili görüşlerini yazarlarsa isabet olur. Evet.
şimdi Sayın Başkanım teşekkür ederim. E, Sayın Kızılay Başkanı da e, bir sunum yaptı.
Hocam hoş geldin.
Kısa bir sunum yaptı. Aslında e, açıkçası çok daha ayrıntılı ve uzun bir sunum beklerdik. Çünkü bu deprem sonrası ile ilgili olarak gerek e, kamuoyunda gerekse yapılan yardımlarla ilgili e, gündemi oldukça fazla eden bir e, Cumhuriyet öncesi kurulmuş bir kurumdan bahsediyoruz. Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nden. E, şimdi burada üzerinde durmamız gereken nokta şu. E, niye e, Kızılay çok tartışmanın merkezine geldi? Bir tanesi Kızılay, e, Kızılay'ın idari yapılanması ile ilgili bir değişikliğe gidildi. Yani daha çok e, hayırseverlerin, e, yardımseverlerin seçimlerle yönettiği bir kurum olmaktan çıkarak e, doğrudan merkezi iktidarın belirlediği bir idari yapılanmanın e, altında olan bir kuruma dönüştü. Dönüştükten sonra da aslında biz Kızılay'la ilgili en büyük tartışmayı e, Ankara Gaz Şirketi'nin bir milyon dolarlık bir bağışına e, yasaların kendisine vermiş olduğu imtiyazları kullanarak e, bir haksız uygulama yapıp e, vergiyle e, ödenmesi gereken, bir gelir vergisine tabi olması gereken bir işlemde e, bir milyon dolarlık bir bağışın içinden on beş bin doları kendi bünyesine tutarak geriye kalan bağışın tamamını e, bir e, vakfa aktardığından biliyoruz. En çok tartışma konusu olan konulardan biri bu. E, zaten demokratik bir biçimiyle seçimle gelen bir yönetim tarafından yönetilmiş olsaydı zaten e, Kızılay'da böyle bir olaya e, aracılık etmesi mümkün değildi. Şimdi daha da önemlisi Ankara Gaz Şirketi niye e, böyle bir yardım Kızılay'a yaptı? Kızılay kendisine gelen bu bağışı en çok ihtiyaç olan afetlerde, felaketlerde e, ya da Kızılay'ın doğal olarak kuruluşundan beri sorumluluğu altında olan konularla ilgili değil de başka bir vakfa e, verme girişiminde bulundu ve buna aracılık etti. Bu bir kere kuruma olan e, güveni çok ciddi biçimde sarstı. Tek başına bu da değil tabii. E, Kurumun, Kızılay Kurumu'nun yönetim yapılanmasında meydana gelen değişikliklerle birlikte kendisine bağlı çok sayıda şirket, on bire yakın şirket kurması ve faaliyetlerini bir ticari şirket haline dönüştürmesi, adeta holdingleşmesi de eleştirilerin odak noktasına yer aldı. Şimdi e, bir konuyu tabii açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Bunlardan en önde gelen ve kamuoyu da en çok tartıştığı e, yedi Şubat tarihinde e, Ahbap Derneği'nin başkanı Haluk Levent'in e, Kızılay'ın yabancı bir ülkeye ihraç etmek için üretmiş olduğu iki bin elli tane Kızılay çadırını satın almasının kamuoyuyla paylaşılması. Ee, önce yok dendi, sonra var dendi. Daha sonra da Kızılay'ın başkanı kendisinin bilgisi dahilinde bu satışın yapıldığını söyledi. Şimdi Kızılay bir yanlış işlem yapabilir. Diyebilir ki bilgim dahilinde yanlış bir işlem yapılmıştır. Ee, deprem felaketi anında geçmiş, işte yurt dışına satacağımız bir ürünü içeride sattık diyebilir. Ama Kızılay Başkanı şu açıklamayı yaptı. Benim bilgim olmadan e, arkadaşlar bu satışı yapmışlar dedi. Şimdi makarayı geriye saralım. yedi Şubat saat on altıya Hatay'a Jandarma Alay Komutanlığı'nda Sağlık Bakanı'nın, içinde AK Parti milletvekillerinin, sizin ve Ahbap'ın başkanının da bulunduğu o konteynerin içine girelim. Girelim ve yedi Şubat tarihinde yapılmış olan bu satıştan, yani Haluk Levent, sizin, bakanın, valinin, AK Parti milletvekillerinin ve dört Cumhuriyet Halk Partisi millet, bizi tanımayabilirsiniz, İçinde olduğu ve konuşulduğu bir konuyla ilgili siz nasıl olur da Kızılay Başkanı olarak kamuoyuna bilgim yok diyebilirsiniz? Nasıl kamuoyunu yanıltırsınız? Yapmış olduğunuz bir kararı, vermiş olduğunuz bir kararın arkasında nasıl duramazsınız? Yani buna şahitlik edilmeyeceğini mi düşündünüz? O hengame içinde bizlerin sizden çok daha erken Hatay'a gittiğini bilmiyor musunuz? İlk gün biz oradaydık. Bu söylediğiniz rakamların her birisi iki buçuk milyon insana üç öğün yemek verdiğini söylüyorsunuz. Nasıl sayacağız? Kim sayacak? Hangi yöntemle veriyorsunuz? Kime ihale ediyorsunuz? Şu kadar çadır üretiyor diyorsunuz. E, bize gelen bilgilerde, raporlarda sizin çadır üretimini taşere ettiğiniz gözüküyor. Taşerona verdiğiniz gözüküyor. Yani Kızılay giderek bir holdingleşmiş, şirketleşmiş, asli görevlerinin dışında bir ticari şirkete dönüşmüş. on bir tane şirket var. Sizler kamuya yansıdığı biçimiyle bunu düzeltebilirsiniz. Burada görev yapan milletvekillerinin iki katı, üç katı maaşla çalışan yönetici pozisyondasınız. Ve o nedenle de Kızılay kurumunun toplum indinde Bir siyasi partinin, iktidar partisinin e, sanki e, yönettiği bir e, kurum haline dönüşü olmasının sorumlusu da sizsiniz. Ama bundan her birisi olabilir. Her kurum idari açıdan eleştirilebilir. Ama siz benim Tekirdağ Milletvekilimiz, İstanbul Milletvekilimiz Turan Aydoğan, İlhami Özcan Aygün ve Ali Şeker'in olduğu ve hepimizin de o karavanın içinde olduğu bir ortamda bütün bu meselelerin görüşüldüğü yerde siz haberim yok dediniz. Bence Kızılay Başkanı olarak siz bu topluma gerçeği söylemediğiniz için bunun için istifa etmeniz gerekir. Doğruları söylemediğiniz için, vermiş olduğunuz bir kararın arkasında duramadığınız için istifa etmeniz gerekir.
Şimdi vekilim, sayın vekilim, bu, bu tür şeyleri istifa konusu falan bizim konumuz değil.
O nedenle şimdi Sayın Başkan, siz bize deseniz ki iki milyon üç yüz bin kişiye üç öğün yemek veriyoruz, artı biz bunu sahurda veriyoruz deseniz biz size nasıl inanacağız?
Siz
Gözümüzle gördüğümüz, kulaklarımızla duyduğumuz bir şeyi gerçekliğini inkar ediyorsanız verdiğiniz sayıların gerçek olduğuna nasıl biz inanacağız? Şimdi başka bir fotoğraf. Kızılay'ın Kızılay kolileri. İstanbul'da bir AK Partili belediyenin makine ikmal müdürlüğünde içler boşaltılarak, poşetlenerek dağıtılıyor. Şimdi Kızılay kendi kolilerinin dağıtımını kendi dışında başka yerel yönetimlere mi vermeye başladı? Ya da dağıtılacaksa niçin Kızılay'ın e, kolilerinden boşaltılarak başka poşetlere konarak bu dağıtım gerçekleşiyor? Ben Kızılay'a sürekli ve düzenli olarak kan veren bir kişiyim, kişiydim. Birkaç yıla kadar. Altı ayda bir yılda bir kan verirdim. Ve kan verdiğimde de bunu büyük bir onur ve şeref olarak hissederdim. Sürekli olarak da mesaj gelirdi. Şimdi vermiyorum. Çünkü kanımla ilgili endişelerim var. Gıda e, konserveleri sattınız ya. Deprem bölgesinde konserve satışı
sayın vekilim ver, vermeye,
Ama öyle bir mesaj
gerçekleştirdi.
vermeye devam edin.
verme, kanla ilgili mesaj verme Gökhan Bey. Bu farklı bir şey. Sorgulama farklı yaptı ama kanla ilgili böyle bir mesaj doğru değil.
Tamam, vermeye devam edelim. Edelim. Ama bir bir kurum bir kurum yöneticilerinin hele de e, böyle yardım kurumlarının yöneticilerinin bu görevleri fahri olarak yaptıklarını ve toplumun bütün kesimlerini bir arada tuttuklarına inanılır.
Doğru bir şey değil o.
Kızılay, bakın ay İslamiyet'i simgeliyor. Kızıl Haç Hristiyanların kurduğu bir yardım kuruluşu. Ay bütün Müslümanları ilgilendiren, yani sadece bizim de değil, Osmanlı döneminde kurulduğu için sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu gibi görmemek lazım. Yani Kızılay bütün dünyada yardım kuruluşları arasında Müslüman olarak kendini e, toplumlar olarak ya da devletin yaşayanların büyük bir çoğunluğu Müslüman olan ülkelerin tamamının da Kızılay'ı, yani bu sembolü bir yardım aracı olarak görüyor. O nedenle her birimize düşen olabildiğince saydam, olabildiğince e, Güvenilir bir biçimde süreci yönetmek gerekir. Söyleyecek çok söz var. Yapılan yardımlarla ilgili çok söz var. Aslında Kızılay'ın bu rakamların çok daha fazlasını bağış olarak alabileceğini ben yürekten inanıyorum. Ama kurumu güveni en üste çıkarmak zorundayız. Kurumun güvenini en üste çıkarmanın yöntemlerden bir tanesi de talimatla iş yapmak yerine vicdanla iş yapmakla ilgilidir. Ama siz başkent gaz meselesiyle ilgili orada o e, bir milyon dolarlık bağış alıp içinden on beş bin dolar ayırıp geriye kalan dokuz yüz seksen beş bin doları TÜRGEV'e ya da TÜRKFEN'e aktardığınız anda kuruma olan bütün güveni sarsmış oluyorsunuz. O nedenle ne söylerseniz söyleyin, Kızılay e, bizim yüreğimizde, gönlümüzde çok üst seviyededir ama yöneticiler maalesef sınıfta kalmıştır.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.